Bilişim uzmanı Emre Özcan'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz Emre Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Mehtap Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle şunu soralım. Sanal oyunlardaki tehlikeler nedir?
Öncelikle sanal oyunların ve mobil oyunlar dediğimiz özellikle cep telefonu üzerinden yapılan bu oyunların, daha çok çünkü mobil ve cep telefonları tercih ediliyor.
Hı
Bu oyunlar çevrim içi ortamda, yani sizin internet ortamında bir başka oyuncuyla iletişime ve etkileşime geçerek yaptığınız oyunlar anlamına geliyor. Bunun tabii sadece tekil olarak sizin oynadığınız versiyonu da var ama bir başka kullanıcıyla etkileşime geçebiliyorsunuz internet bağlantısı yoluyla.
hı.
Bu sanal oyunların temelinde hep bir yarışma var tabii ki. Yani hangi oyunu oynarsanız oynayın bir yarışma usulüyle tasarlanıyor. Bu oyunlar bu yarışmayla kurgulanıyor ve bu yarışmanın sonucunda da bir ödül var. Burada oyuncular bir ödül için aslında oynuyor bu oyunu.
Hı hı.
Özellikle pandemiyle birlikte dijital oyunlarda, sanal oyunlarda inanılmaz bir artış yaşandı. Birçok kişi o süreçte sanal oyunlara, dijital oyunlara alıştı ve aslında bu bir bağımlılık haline geldi günümüzde. E, dijital oyun bağımlılığı da diye tanımlıyoruz biz bunu.
Hı hı.
Bu nedir dijital oyun bağımlılığı? Özellikle insanların cep telefonuyla uğraştıkları her an bir oyun oynama isteği ve oyunun sonucunda da ödüllendirilmesi. Yani kişinin aslında kendini, benliğini gerçekleştirmesi olarak ve kendini gerçekleştirmesi olarak da gördüğü bir alan haline geldi. Ve burada da ciddi tehlikeler içinde barındırıyor. Zaten birazdan da üzerine konuşacağımız gibi.
Evet, yani motive edici iki alanı var. Birincisi rekabet. Hani kalabalık da oynanabiliyor diyorsunuz.
Evet.
Farklı kişilerle de oynanabiliyor. Tek başına oynanmıyor diyorsunuz. Bir diğeri de ödül. Rekabet ve ödül. Bu da kendilerini iyi hissettiriyor. Peki şimdi bizi izleyen ailelere önerilerde bulunacak olursak gençleri nasıl ağlarına düşürüyorlar ve bu anlamda neler yapmalı aileler önlem açısından?
Evet. Özellikle burada ailelere en büyük tavsiye, yani gençlere cezbedici rekabet ve ödülün bu gençleri bu tuzağa çeken bir aslında unsur bu ikisi de.
Evet.
Ailelerin burada dikkatli olması gereken farkındalık kazanmak. Yani oyunlara karşı ne kadar işte çocuklar bu oyunları tek başına oynuyor olsa da ebeveynler de onlarla birlikte bu oyunların içeriğine dair bilgi sahibi olabilirler.
Hı hı.
Bu oyunlarla alakalı daha fazla çocuğuyla üzerine konuşabilirler. Biz bazen şunu da diyoruz. Tabii ki aileler bu oyunu bizzat kendi oynamasına gerek yok ancak hani bu oyunla ilgili özellikle çocuğuyla sohbet edebilecek kadar bir aşinalığı ve farkındalığı olmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Çünkü oyunda geçen bütün senaryoları çocuklar aslında çevresine anlatıyor. Yani zor durumda kalması, para istenmesi, belki bir zorbalığa maruz kaldı, belki tehdit ediliyor o an oyunda.
Evet.
Belki oyun üzerinden mesajlaşmalar da var bu arada. Yani bir chat alanı var ve bununla yapılan uygulamalar var.
Evet. Şimdi Emre Bey, bir de bir tehdit daha barındırıyor bu konu.
Belki buradan. Evet. Buyurun.
Aslında biz bunun üzerinden konuşmak istiyoruz bu konuyu. Hemen o anlamda sorumu yönelteyim. Şimdi bazı suç örgütleri bu bilgisayar oyunlarını hedef alıyor. Bunun nedeni nedir ve bu bağlamda gençler suça mı yönlendiriliyor, bulaştırılıyor?
Özellikle suç örgütlerinin hedef aldığı oyunların içeriği genelde savaş oyunları.
Hı hı.
Yani savaş üzerine oyunları tercih ediyorlar ve buradaki savaştan da özellikle işte silah olması, içinde bomba içermesi, yani savaşa ait bütün unsurların içinde bulunduran oyunları tercih ediyorlar.
Evet.
Bunun da tabii ki özel bir sebebi var. Çünkü genelde suç örgütleri bilgisayar oyunları üzerinden ve işte savaş oyunlarındaki o sahneler üzerinden gençleri ağına çekebiliyor. Çünkü özendirici bir etkisi var buradaki oyunların. Savaş oyunları kullanıcıları, oyuncuları özendiriyor ve o ortamda aslında yaptığını normalleştirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani savaş oyunlarında hedef aldığı kişilerin bir normalleştirerek bir adalet duygusu içerisinde bu oyunların oynandığını algısını oluşturmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Bu da bir strateji yani.
Bu da Evet, tabii bu da bir stratejinin bir parçası. Suç örgütlerinin bu oyunları tercih etmesinin tek sebebi içeriğinden dolayı. Yani içeriğinde savaşı normalleştirmesi, çatışmaları normalleştirmesi, bunu da bilinçaltına, özellikle çocukların bilinçaltına en güzel oyun yoluyla sokabileceklerine inanıyorlar ve oyunlarda da bu yöntemi tercih ederek ciddi anlamda çocuklarımızı, gençlerimizi aslında zehirliyorlar diyebiliriz burada.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu tabiri kullanmak yanlış olmaz. Buna özellikle ailelerin dikkat etmesi gereken nokta mutlaka oyunların içeriğine konuk olmak ve ebeveyn denetimi.
Hem aileler hem de eğitimciler aslında. Eğitimciler de bu anlamda.
Evet, tabii, evet. Yani aslında eğitimciler, aileler ve toplumun bütün yetişkin kesimlerini ilgilendiren bir konu bu aslında.
Evet. Hı hı.
Çünkü ebeveyn denetimi dediğimiz bir sistem de var dijital oyunlarda ve birçok sosyal medya platformunda. Nedir bu ebeveyn denetimi?
Hı hı.
Burada ebeveynler çocuğunun oynadığı içerikleri görebiliyor, denetleyebiliyor, düzenleyebiliyor, takip edebiliyor. Bunu da birçok platform aslında ebeveynleri özellikle denetimi artırmak adına getirmiş durumda. Burada çocuğunuz bir siber zorbalığa maruz kaldığında, tehdit edildiğinde ya da bir oyuna zorlandığında bir bildirim geliyor ebeveynlere ve bu şekilde aslında ebeveyn de çocuğunun oynadığı oyunları çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyor ve bir çıkmaza girmesine engel olabiliyor.
Hı hı.
Nedir bu çıkmaz? Yani bu oyunlar yoluyla tehdit edilip ailesine hiçbir şekilde haber veremeyen çocuklar ve gençler var.
Evet.
Buna girmeden önce ebeveynin müdahale etmesine yönelik bu ebeveyn denetimlerini biz kullanılmasını öneriyoruz.
Peki şimdi burada başta da aslında söyledim. Kamikaze gençleri diye bir terim kullanılıyor. Bu kamikaze gençleri ne anlama geliyor Emre Bey?
Gençleri aslında intihar oyunları, yani savaşın içinde intihar senaryoları var savaş oyunlarının içerisinde.
Hı hı.
Nedir bu intihar senaryoları? Belli bir görev veriliyor bu oyunlarla. Bir görev ve misyon yükleniyor bu gençlere ve çocuklara. Bu da genelde intihar görevi oluyor.
Hı hı.
Onlara verdikleri intihar görevini tamamladıklarında karşılığında bir ödül kazanıyorlar. Bu ödülün bazen oyunlarda seviye yükselmesi için yarıyor. Bazen de maddi karşılığı olacağı söylenip bir vaatte bulunuyor. Ama çoğu kişi zaten bunu oyunlarda daha fazla yükselmek için, kendini gerçekleştirmek için bunu kullanmaya çalışıyor. Aslında bu kamikaze gençlerinin altında yatan neden onların intihar senaryosuyla bu oyunlara sürüklenmesi ve bu intiharı gerçekleştirdiğinde ödüllendirileceğini özellikle belirtilmesi.
Hı hı, hı hı. Peki ya bir genç bu tür bir suç örgütü tarafından hedef alındığını fark ederse ilk ne yapmalı, ne yapabilir, nereye başvurabilir, nasıl bir yöntem uygulanabilir?
Burada özellikle genelde ebeveyn...
Çünkü gençlerin de aynı zamanda bu konuda bilinçlenmesi gerekiyor. Aileler, eğitimciler ayrı ama gençlerin de bu konuda bilinçlenmesi lazım.
Kesinlikle haklısınız Mehtap Hanım. Burada aslında şunu önerebiliriz gençlere de.
Hı hı.
Bir intihar senaryosuyla oyuna sürüklendiğinde bunun karşılığında ödül alacağı ya da para verileceğiyle ilgili bir vaatte bulunulduğunda bu oyunlara karşı daha temkinli yaklaşması gerekiyor. Oyunlar da sizi intihara özellikle yönlendiren ya da kendinizi öldürmenizi söyleyen, yani bu tarz özellikle sizi belli alanlarda tehdit eden oyunlara karşı daha temkinli olunması gerekiyor gençlerin ve çocukların.
Hı hı.
Bu oyunların özellikle ilk görev senaryoları dediğimiz kısmında verilen görevlerin içeriğinin dikkatli bir şekilde okunması gerekiyor ve sanal oyunlarda çoğu zaman masum gibi görünen oyunların belli bir aşamayı geçtikten sonra, yani ilk aşamalarda size böyle görevler vermiyorlar genelde.
Hı hı.
Daha böyle basit görevler veriliyor. Sonraki aşamalarda size artık intihar, işte kamikaze dediğimiz kısma geçiyorlar ve bunu son aşamada yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani sizi belli bir aşamaya getirdikten sonra. O yüzden Öncelikle size masum gibi görünen oyunları daha dikkatli takip edip sonrasında eğer bu oyun size bir intihar görevi misyonu yüklüyorsa kesinlikle bu oyunları oynamamasını ve bu konuyla alakalı da ebeveyniyle de tabii ki iletişimde olarak gerekli mercilere, hukuki platformlar da var bununla alakalı.
Evet. Evet.
Buralara bu oyunun içeriğinin intihara sürüklediğini ve bir savaş senaryosu olduğunu bildirebiliyorlar.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.